Onur, tren geliyor. Onur kızma bak, al tamam yaptım al. Ya niye kızıyorsun, yaptım işte. Ama üzülürüm şimdi. Barıştık, döndür bakalım. Döndür döndür döndür. Aferin Onur sana, aferin. Onur, yürüyen merdivenden mi iniyorsun alışveriş merkezinden? Az önce de çıkmıştık değil mi? Ama elini çek oradan bak, pis olacak. Kalk ayağa. Kalk. Ben seni tutarım, kalk korkma. Heh, indik mi? Ben de düşerim ama dikkat edeyim, tamam mı? Bak bana şaka yapıyor bak şimdi. Kendi getirecek bak şimdi.
Baba sana şeker.
Aa, teşekkür ederim. Bakayım. Aa, şeker yok ama bunda. Şeker yok, beni mi kandırdın?
Devran hazır mısın? Hadi devir bakalım.
Bir tane
Hadi hadi hadi. Wow, ne güzel devirdin. <laughs> Gördün mü Onur, ne güzel oldu. Bir daha yapalım mı? Neden? Tamam.
Hello, sen yine niye geldin bizim evimize? Çok mu sevdin benim çocuklarımı sen? Çocuklar da seni bırakmıyor. Bacağına yapışmışlar. Alıştılar herhalde sana. Çocuklar Hello Neighbor'a alıştı.
Onur hoş geldin. Ne oldu? Onur? Direksiyon mu kırıldı?
Evet.
E ne olacak öyle? Onu tamir etmemiz lazım, tamam mı?
Tamam.
Tamir edelim. Yoksa o şekilde binemezsin. Neyi çöpe atacaksın?
Bunları.
Oyun hamurunu. Tamam at. At oyun. Bir daha almayacağım ama. Niye almayacağım biliyor musun? Sen oyun hamurlarını hep karıştırıyorsun. Çok kötü yapıyorsun. Bütün hep yerlerde geziyor oyun hamuru. Oyun hamuru yok artık sana. Ne aldın marketten? Spiderman'li kakaolu süt. Bakayım, güzel olmuş. Onur'a da aldın mı?
Arkasında da bu.
Evet, Spiderman.
Kaptan Amerika aldık.
Evet, hadi gidelim şimdi. Devran, marketten şeker aldık. Dilin mavi oldu mu? Bakayım. Aa, çok güzel. Onur, senin dilin de pembe oldu mu? Bakayım. Dilin nerede? Evet, senin dilin de pembe olmuş.
Bu ses de nereden geliyor ya? Ya siz ne yapıyorsunuz? Bu ses nereden geliyor diyorum ben de. Siz tencere tavayla ne yapıyorsunuz Devran? Yapmayın şu sesi.
Şekerler geldi. Marketten şeker aldım size. Hadi bakayım alın kolalı. Kolalı.
Bu da benim.
Ama bana çilekli kaldı.
Afiyet olsun.
Ben çilekli istemiyorum ki. Bana verin kolayı. Kolalı şekeri verin. Bakayım diline. Devran'ın dili mavi oldu. Onur senin?
Pembe.
Pembe oldu mu? Tamam, hadi görüşürüz. Al bakalım bir tane sana. Al bakalım bir tane de sana. Ve sana da.
Onur oyuncaklarını oynuyor. Onur hadi ben de oynayacağım. Bana da ver. Benim oyuncağım nerede? Burada. Romeo geliyor. Romeo Karaga saldıracak. Saldırayım mı? Kedi çocuk Devran.
Hello Neighbor oğlum alıyor kaçıyor. Devran alıyor. Onur, Onur kurtar çabuk kurtar çabuk. Çabuk çabuk abiyi kurtar çabuk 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 çabuk.
Devran ile Onur.